Demet Hanım. Hoş geldiniz. Aleykümselam.
Nereden buldun onu?
Vereyim size isterseniz.
Abi kameraları engellemeyin.
Nasılsınız? Hoş geldiniz öncelikle. Tarkan konseri.
İyi misin Ercan abi?
Neler söylemek istersiniz?
Hafta sonu çalıştığım için anca bugüne kendimizi ayarlayabildik.
Sana elin elin.
Güzel, heyecanlıyız. Güzel bir gece olacak inşallah.
Peki en sevdiğiniz...
En sevdiğiniz Tarkan şarkısı herkese sor.
Ya en sevdiğim ben bütün albümlerini hani çıktığı günden beri çok deli bir fanı da olduğum için ben sanatçı arkadaşımı çok yani inanılmaz seviyorum. Ee, onun için de mesela çocuğu doğmadan önce falan çok da dua etmiştim ona. Onun için e, güzel bir konser olacak sanırım. Çok üşüdüm yalnız titriyorum. <laughs> Niye böyle oldu?
Soğuk hava soğuk.
Soğuk.
Evet, geçtiğimiz hafta röportaj yaptığımızda da biliyorsunuz Sefo ile ilgili açıklama yapmıştınız. "Ab- Korkma ablan arkanda diye. Twitter'da da bayağı gündem oldu sosyal medyada.
Ne diye?
İşte Demet Akalın Sef...
Telefonun arkasında diye.
Aynen. Dobralığı diye.
Kız bir tek sen mi kızsın burada? Evet. Aa.
Biz her şeyden önce İrem Hanım'la barışmanızı tekrardan sormak isteriz. O sorulmadı size hiç.
Aa canım. Nasıl sorun oldu be?
Soruldu mu? Ben sorulmadı diye biliyorum.
Amerika'da mıydın oğlum?
Yok bir önceki röportajda soruldu galiba. Bizim röportajda
Bence
Evet evet.
sorulmamıştı da.
sorulmadı ama biz izledik çünkü Demet Hanım röportajları izledik.
DM'den yazan yazana size.
Neler söyleyeceksiniz İrem Hanım'la?
Barışmak için.
Nasıl geri- gelişti barışma? Hemen çok kısa.
Yani barıştık. Bir sıkıntımız yok yani.
İlk adım kimden geldi onu soralım.
O attı diye.
Ha, tamam bu işte.
Peki çok teşekkürler.
Yerlere açın. Hadi kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Abi bir, bir detay alalım.
Minik gel.
Tabii ki. Evet evet. Kankam telefonla telefon olmaz şu an. Al al al. Al al. Geç geç geç.
Abi.
Demet Hanım bir daha e, dünyaya gelir mi, Türkiye'ye gelir mi Tarkan desek?
Geç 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 yanına geç.
Megastar.
E, şu anda kıymetini bilmemiz lazım.
Demet Hanım bir de yeşil
Bir daha deme istersen. Şu anda zaten yeterince
Murat yanına geçsene
Demet Hanım bir
de
Murat.
de yeşil pasaportla ilgili çok yeşil pasaportla ilgili isyanınız var dedik.
kıymetli bizim.
Murat yanına geç yanaş biraz.
Bayağı da destek oldu sosyal medyada kullanıcılar.
Evet ama daha bir sanatçı desteğini göremedim.
Tamam çık.
Ama haklı değil miyim? Oğlum yeter lan fotoğrafını yaptın.